Bireyselleşmeye giden yol ıssız ve aynı zamanda zordur. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Yani bireyselleşmek dediğimiz, yani buradaki kastımız aslında bireyin kendisi olması, kendi özüne dönmesi, kendinin farkına varması, kendine değer vermesi, kendi öz şefkatini oluşturması veya öz saygısını oluşturması. İşte bunların her birine giden yol aslında gerçekten ıssız baktığınızda. Çünkü çoğu insan bu tarz bir yolda adım atmaya kalktığında çoğu insanı yanında göremez. Ya da kendi dost ya da arkadaş gördüğü ya da aile olarak gördüğü çoğu insanı yanında bulamaz. Çünkü bugüne kadar yaptığın davranışların aslında tam aksini yapıyorsun. Yani kendine değer verip aynı zamanda bu saygıyı oluşturuyorsun. Bu da kendi kendine o bireyselleşme yoluna attığın adımı gösteriyor. O sebeple buradaki bütün ifadeler aslında insanın kendisinin özüne dönmesini açıklıyorsa eğer, bu öze yolculukta aslında tek başınasın. Aslında bunu anlatmaya çalışıyor. Tek başına olmak, yani hiç kimse yok yanımda, hiçbir şeyle uğraşmıyorum ya da hiçbir şeyle uğraşmam gerekmiyor. Bu anlama gelmiyor. Yani bu bir yolculuk olarak görün. Yani kendi içinize yolculuk olarak gördüğünüzde o bireyselleşme aslında kendin olma yolu olmuş oluyor. Ve bu tam anlamıyla kolay bir şey değil. Çünkü bugüne kadar yaşadığın, bugüne kadar oluşturduğun kendi bilinçaltı kodlamaların, inançların ya da düşüncelerin, bunların tam aksine bir şeyler yapmış oluyorsun. Yani bu kendi değerinin farkında oluyorsun aslında. Şimdi bunun farkında olmak demek kendine vakit ayırmak demek. Başkalarına daha fazla düşünmemek demek. Ya da başkaları için mutlu olmamak ya da üzülmemek ama kendin için mutlu olmak, üzülmek. Değil mi? Bunun için var. Şimdi bu yolda bu şekilde düşüncelerini değiştirmeye kalktığında herkes yanından yavaş yavaş uzaklaşacak. Ve emin olun şöyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Yani sizin enerjinizi, sizin frekansınızı bu yönde düşürecek olan kişiler aslında yanınızdan yavaş yavaş uzaklaşıyor. Ve uzaklaştıkça siz o benliğinizin ortaya çıktığını, yani kendinizin ortaya çıktığını fark ediyorsunuz. İşte burada diyorsunuz ki evet ya bu bensem eğer, etrafımdaki insanlar beni bırakıyorsa o zaman benim tek başıma kendi kendime yetebileceğim anlamı da çıkıyor burada. O yüzden aslında insanın kendisi her şeyi hak ediyor. Yani bu dünyada özellikle yaşaman gereken her şeyi hak ediyorsun. Aslında şöyle bakabiliriz buna. Şu an o bireyselleşmeye giden yolda aslında farklılık ne diye baktığınızda aslında sadece düşünce yöntemi. Çünkü her şey aynı olacak. Aman aman değişen bir şey olmayacak. Ya da hayatın tamamen değişecek veya dönüşecek. Bu anlamı çıkmıyor burada.
Burada olması gereken şey aslında olan şeyler. Olan şeyleri biz görebiliyor hale geliyoruz. Bu da ne oluyor? Bize sunulan fırsatları bugüne kadar görememişiz ama şu an bunları görebiliyoruz ve görebildiğimiz için zaten kendi olma yolumuza adım atıyoruz. O sebeple insanın kendisi, kendi kendine olması ya da bireyselleşmesi ya da bir birey olduğunu hissetmesi kendine yolculuğunu anlatıyor bize. Bu da düşünce yapınızı ya da düşünce yapı sisteminizi değiştirerek ancak ortaya koyabilirsiniz ya da bunun farkına varabilirsiniz. İşte aslında olumlu düşünmek dediğimiz şeylerden kasıt kendinizin farkında olmak, kendi bilincinizin farkında olmak ve kendi bilincinizin farkında olduğunuzda emin olun hem öz değeri, hem öz şefkati, hem de öz saygınızı da geliştirmiş oluyorsunuz. Bu da kendinize inanmayı getiriyor. Hem motivasyon hem de özgüveni getiriyor. Özgüvenli ve motivasyonlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Selametle.